Abi ben şu tableti değiştirecektim de.
Tamam, sana iPad var. Üstüne para versen iPad'i verebilirim.
Olur abi.
Bir bak, beğenirsen alırsın kardeşim.
Güzel abi, alırım ben.
Tamam, o zaman isminizi verin.
Murat.
Evet.
Taşar.
Tamam, gidin. 30 dakika, yarım saat sonra gelin.
Tamam.
Sen niye bakmıştın abi?
Ya ben şu modeme bakmıştım da güzeldi.
He, güzel, yan taraftaki dükkan satıyor.
Tamam.
Buyur abi.
Benim Murat abi göndermişti de.
He, evet.
Şu işte iPad'i git al gel dedi de bana.
Evet, Murat soy ismi?
Taşar.
Evet, tamam. Ücretini o kendisi mi sonra gelip verecek?
Evet.
Tamam, buyurun. Ücreti, tabletin ücretini zaten önceden karttan çekmiştik.
Tamam.
Sonra 300 lira üstüne verecek.
Tamam.
Tamam, gidebilirsiniz, hoşça kalın.
Abi ben tablet alacaktım.
Ne tablet?
iPad'i.
iPad ben arkadaşınıza verdim.
O benim arkadaşım değildi ki.
Nasıl? İsminizi soy isminizi söyledi, ben de verdim.
Tam olabilir, yanımızda duruyordu.
Ben bilmem. Ben bilmem. Ha, beni ilgilendirmez.
Ya verin şu tableti ya.
Format parası.
Ya siktir git.
Ya hop hop.